Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün biliyorsunuz Ekim'in yirmi e, galiba Salı günü. Evet, Salı günü yirmi dört. Arkadaşlar, Salı günü yirmi dört. Sizin için Allah'ın izniyle bir fincan kahve içtik. Bakalım neler çıkacak. Demiş ki falsız kalma, fala inanma nedir haliniz? Çıksın falınız, bakalım sizin için yorumlayacağız. Allah'ın izniyle fincanı size göstereceğiz. İçini görün. Ona göre bakalım yorumlamaya başlayacağız. Biliyorsunuz. Ve arkadaşlar görüyorsun. bir, iki, üç, dört, beş yolunuz var. Bütün kapıların açık. Bu sene çok hayırlı size gelecek. Yani yeni yıldan sonra çok böyle Bismillah diyeceksiniz. Maşallah. dört beş kişi ailece toplanmış. Bak bal arınız var. Müjdeli haber var. Güzel gelecekler var. Bir kişi secdeye gitmiş dua ediyor çocuklarına ve Allah dualarını kabul etsin hepimizin. Burada bir telefon, iki telefon, üç telefonunuz var. Buradan bir sanki kapının önünde bir kişi var. Yılan gibidir ama küçük biridir ve büyük değil. Yani değmez biri. Çok valumlu bir elbise önündedir. Sanki biri de oturmuş onun yüzüne gidiyor ama bu kayınvalide olabilir. Yani tanışmış ya da tanışıyor ya da istemeye gelmiş olabilir. Çok güzel giyinmişsin çünkü. İçinden e, senle bir kişi bak e, kanepede uzanmışsınız. Sanki birbirinizle şakalaşıyorsunuz. Buradan uzun bir telefon haberi gelecek size. Bir para bekliyorsun. Bir yerden gelecek size. Biliyorsun gibi. Bir de ve iki kişi sanki böyle hatalar var. Bu hata e, buradan olmuş da ama kızmışsınız ama gene barışacaksın. Bu karşı kişi bir de bir e, sizin arkanızda bir kişi var. Bu kimse sanki sizi istemiyor, istemiyor. Ala aynı araya gelmesini istemiyor gibi ve buradan birbirinize sarılıyorsun gibi. Sıkıntılar sanki bitmiyor gibi ve üçüncü kişi bir aranıza girmiş, sizi rahatsız etmiş gibi görünüyorum.
Arkadaşlar bir damla su içtim, özür diliyorum. Bu kişi e, biliyorsun bir e, kişi buradan çıkıyor, isminden A ile D harfi çıkmış gibi ve bir kişi sırtını bir inat var, bir kavga var, bir tartışma var, çıkmaz sokak var ve buradan da A harfi var. Bir A harfi bir kişi size. Bir de bir kadın var, çok yüzü gülüyor, çok sevebiliyor ama deli gibidir. De nasıl deli gibi? Çünkü delikanlı bu bayan. Bu bayan sevgiyi de vermeyi biliyor ve sevilmeyi de biliyor ve kızmayı da biliyor. Çünkü haklı. Ve güzel özlüyor da. Ve bir de gidersen gider yani. Bu biliyorsun geri dönmez bunu da bilim. Bir de eski dönüşüm var. Biliyorsun diyorsun ki hayatını yeni yol vereceksin bir kişiye. Hayatını alıyorsun gibi bunu ve bir bir kişide bir iniş çıkışları var. Bu kişi artık biraz yorulmuş gibisin ve biraz bir süreçten sonra ve yükselişe geçeceksin ve barışacaksın gibi ve biraz sıkıntın olmuş geçecek ve istediğin şeyi yapmamışsınız ama çok güzel geçecek Allah'ın izniyle ve sanki diyeceksin ki ben artık sıkıldım ve ben üzüldüm ve dertleştim ve dert çektim gibi gibi bir düşünüyorsun gibi. Ve buradan da gördüğüm kadar bildiğim kadar artık diyorsun her şey düzene girsin, düzene girmiş gibi. Acaba bana yaptıklarından dolayı diyorsun pişman mı gibi merak ediyorsun. Baya merak ediyorsun bu nedir? Ve gerçek kafandan bir sürü şeyler, sorular var. Ee, böyle kafanı doldurmuşsun gibi biliyorsun. Ve bazı zamanlardan da yatıyorsun, düşünmek istemiyorsun. Böyle bir artık o sırtını dönmüş bana gitsin de boş ver, ben artık onu görmek de istemiyorum. Bir de bir kıskanç biri var biliyorsun. Ee, bir bu kıskanç biri var etrafınızdan doğru biliyorsun.
Bir de bir aşık var. Bir çok seviyorsun, çok düşünüyorsun, çok aklından duruyor gibi. Karşıdaki kişi sizi gerçekten bu kadar seviyorsan karşıdaki kişiyi de seni aldatıyor gibi ve sessizce uzaklaşacaksın gibi haberin olacak, diyeceksin ki artık ben yeter, ben bunu bu kadar seviyorum, karşılığını vermiyor gibi biliyorsun. Onun için diyorsun ve yeter. Bir aydınlığa çıkacaksın, sevdiğin kişiden de haber almak istiyorsun gibi ve buradan da bir kişi şeytani bir çalışma yapıyor. Sürekli engeller var. Engeller çıktığı için de sürekli ve pişmanlıklar var, gitgeller var. Aklındaki kişi bir taraftan diyor ki ben barışan, bir taraftan da diyor hadi boş vereyim, ben yoluma bakayım gibi. Biliyorsun bir devir var gerçekten. on dakikada sanki sevgili bulabiliyor gibi, bu eski zaman kalmamış. Bir kalemde harcayabiliyor gibi bir durum var. Eski sevgi kalmamış gibi biliyorsun. Bir de diyorsun ki ben artık kimse istemiyorum gibi gibi biliyorsun. Bir de bir artık diyorsun kafama göre takılıyorum. Ben kimseden bir şey istemiyorum. Ve bir kötü bir şey söylediği zaman sen sesini etmiyorsun. Hiçbir şey, sessiz kalıyorsun.